Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları 9. sınıf matematik kitabımızın soru çözüm kampına hoş geldiniz. Bu videoda 23 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Kitabımızın satış linkini açıklamalara bırakıyorum, bilginiz olsun. Başlayalım mı? Haydi. 0,00043 sayısının bilimsel gösterimini birlikte yapalım. Gençler, bilimsel gösterim şuradaki x'in 1 ile 10 arasında olduğunu biliyoruz. Bilimsel gösterimde her zaman öndeki çarpan 1 ile 10 arasında 1 dahildir ama 10 dahil değildir, bilginiz olsun. O zaman ben bunu 4,3 eşittir dedim. 4,3 çarpı, çünkü 1 ile 10 arasında olacaktı. Bunu kaç virgül kaydırmamız lazım? 1, 2, 3, 4, 5 virgül kaydırmamız lazım. 10 üzeri eksi 5. Tamam. Geldik alt tarafa. Bu da 2 çarpı 1, 2, 3 virgül kaydırmamız lazım. 10 üzeri eksi 3. Şimdi x'in 4,3 olduğunu gördüm. X'imiz 4,3 yani 4 onda 3. Y'yi eksi 5 olarak gördüm. Çünkü onun üstündeki onun üstündekine eşittir dedim. A 2'dir. A'ya 2 dedim. B de eksi 3'tür. B'ye de eksi 3 dedim. Şimdi diyor ki hangileri doğrudur diyor. X ve A birer doğal sayıdır. Hayır, X doğal sayı değil ki. <laughs> Tamam, A doğal sayı doğrudur ama X doğal sayı değil, yanlış. B tek sayıdır. Bakalım. Evet, B tek sayıdır. Doğru. X artı Y, X'in Y'nin toplamı arkadaşlar negatiftir. A eksi B, A'dan B çıkarsa pozitiftir. Pozitifle negatifin çarpımı negatiftir. Doğru. Hangileri doğrudur? 2, 3 doğrudur. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. A, B, C birbirinden farklı rakamlarmış. Tamam. Arkadaşlar A dedim, B dedim ve C dedim. Şimdi değer yazacağız. Ben A'nın da C'den büyük olduğunu biliyorum. Çünkü eksi C'yi karşıya atınca A büyüktür C olur. A, B'nin iki katıymış. Soru diyor ki ABC doğal sayısının en büyük değeri. En büyük değer dediğine göre B'ye 4 dersem A 8 olur. C de en büyük dediği için A C'den büyük olacak ama ona da dikkat edin. Kalkıp da ben C'ye 9 yazmıyorum. A C'den büyük olacaksa C de 7 olur. Bu en büyük değerdir. Hocam bir de en küçük değeri bulalım. Hadi bulalım. Ben B'ye 1 dersem A ne olur? 2 olur. O zaman en küçük değerde de C'ye 0 derim. Çünkü 0'dan farklı dememiş. Benden farklarını istiyor. Bunları birbirinden çıkartalım. 7, 3, 637 var mı şıklarda? Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam.
Fatma Hanım'ın pazarda aldığı meyveler ve bu meyvelerin kilogram türünden çözümlenmiş halleri verilmiş. Tamam, bunu arkadaşlar düzenleyelim. Bu 7 virgül, hani bu birler basamağı ya arkadaşlar, onun üzeri 0 1'dir. Bu onda birler basamağı, yani 2, 5, 2, 5, 4. Heh. Bunun virgüllü gösterimi bu şekildedir. Geldik buraya. Hocam bu yine birler basamağı, yani 3 virgül. Onda birler, yüzde birler, yani 74. Güzel. Bunu da bulalım. Bunun önünde gözükmeyen birimiz var. 1 virgül 2. Bitti. Hadi bunların neyi istiyor benden? Toplam kütleyi istiyor. Benden bunların toplamını istiyor. Hadi bunları toplayalım arkadaşlar. Virgülün önce sağından burası sıfırmış, burası sıfır, burası sıfır diye ekleyebilirsiniz. Maksat basamaklara eşitleyelim diye. Şurası 4 olur. Şurası 9 olur. Şurası 11'in 1'i. Elde var 1. 12. 12,194. 12,194 <clears throat> şıklarda var mı? 12,194 cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Ben bunu durun bir saniye. <clears throat> Keşke biraz daha aşağıda yazsaydım da sanki bu <laughs> tümden dolayı. Tamam, burası 4. Burası 9. Şurası 11 virgül. Elde var 1. 12,194. Tamam. Şimdi birer gerçel sayıymış. Gençler bu 2 virgül kaydığına göre, çünkü 10 üzeri eksi 2 dediğine göre, ya da şöyle diyebilirsiniz ha. Bu 24 bölü 10 ya. Bak 24 bölü 10. Bunu 10 ile genişletirsiniz. Hocam bu 240 bölü 100 olur. 100 demek 10 üzeri eksi 2 demektir. Yani şuradaki x'in 240 olduğunu gördüm. Hocam geldik buraya. 0,48'in 48 bölü 100 olduğunu biliyorum. Tamam, 10 üzeri eksi 2 dediğine göre demek ki işte buradaki y direkt 48'in kendisi. Çünkü 10 üzeri eksi 2 var zaten. Hocam bu 10 üzeri eksi 2 demiş. Bu normalde 12. Bölü altında gözükmeyen 1 var. Ama 10 üzeri eksi 2'yi elde etmem için benim bunu 100'den genişletmem lazım. Yani 1200 bölü 100. Bölü 100 demek 10 üzeri eksi 2 demektir. O zaman buradaki z 1200 oluyor. Ala sana 1200. Ay pardon 1200. Hadi bakalım. Bundan sonrası arkadaşlar yerine yazacağız. Benden ne istiyorsun sen? Z. Z dediği arkadaşlar 1200. Bölü. Evet. X artı Y. X'ten Y'nin toplamı da 240 artı 48, 288 mi olur? Güzel. Eşittir. Şimdi 1200.
Sadeleştirme yapacağım. Acaba kaça böleyim? 48'e böleyim. 48'e böldüğünüz zaman 25. Şunu 48'e böldüğünüz zaman 6'dır. O zaman cevap 25 bölü 6. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Gençler 48'e tam bölünür. 48'e tam bölünür. Tamam. Bu kadar. Y'nin x türünden değeri. Şimdi önce şuradaki eksi 2 üzeri n'i sol tarafa, x'i bu tarafa atınca 2 üzeri n neye eşit olur? Dur, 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 dur. 1 eksi x olur. Bu bir kenarda dursun. Şimdi y'miz neye eşittir? 1 eksi şu 2 üzeri eksi n demek. 1 bölü 2 üzeri n mi demektir? Payda eşleyelim. Yani 2 üzeri n eksi 1 bölü 2 üzeri n. Hocam, hocam, hocam 2 üzeri n'in ben 1 eksi x olduğunu biliyorum. O zaman burayı sildim. 1 eksi x, burayı sildim 1 eksi x. O zaman sonuç ne olur? 1 eksi x'ten 1 çıktı. Eksi x bölü 1 eksi x. Hocam eksi 1'den hem payı hem de paydayı genişletelim. Çünkü böyle bir şey şıklarda yok. Eksi 1 ile genişlettiğimiz zaman şurası x. 1 eksi x'i eksi 1 ile çarpınca x eksi 1 olur. X bölü x eksi 1. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Diyor ki bu verilen sayıları 1, 2, 3 aralıklarına yerleştir diyor. Tamam gençler durun yerleştirelim. Eksi 1'in bu karenin eksiyle alakası yok ha. 1'in karesi 1'dir. Olur sana öndeki eksiden dolayı eksi 1. Eksi 3'ün karesi hocam 9'dur. 5 üzeri 0 1'dir. Kök 7 kök 7'dir. Kök 7'nin aralığını biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü kök 4 2'dir. Kök 9 3'tür. 2 ile 3 arasında. 2 ile 3 arasında. O zaman kök 7'yi şuraya yerleştireceğim. Kusura bakmayın. Kök 7'nin yeri burası. Tamam, kök 25 5'tir. Eksi kök 3 de o hangi aralıktadır? Negatif olduğu için şurada bir yerde. Yani negatif ya 2 ile eksi 2 arasında bir yerde. Şurası da eksi kök 3. Heh. Diğerlerini de yerleştirelim. Şurası eksi 1'di. Eksi 1 şu aralığa girir. 9, eksi 1'i yazdım. Sıra 9. 9 nerede? 9 hocam şurada bir yerde. Tamam onu da yazdım. 5 üzeri 0 1'dir. 1 nerede? Valla hocam 1 de şurada bir yerde. Demek ki eksi 2 ile 2 arasında 3 tane sayı yerleştirdik. Kök 7'yi yerleştirmiştim. 5, 25, kök 25 5'tir ya. 5'i de şuraya bir yere yerleştirdim. Soru bitti. Birinci aralıkta kaç tane sayı var? 3 tane var. İkinci aralıkta kaç tane sayı var? İkinci aralıkta 2 tane sayı var. Kök 7 ve 5.
Üçüncü aralıkta kaç tane sayı var? Hocam bir tane sayı var. Soru benden ne istiyor? 1 ve 2 numaralarda yazılan toplam sayı adeti yani 5. 3 numaradan kaç fazladır? 5 1'den kaç fazladır? Hocam 4 fazladır. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Aşağıdaki şekilde santim türünden bir cetvel bir kenarı kök 2 olan altıgenin verilmiş. Bunun bir kenarı arkadaşlar bir kenarı kök 2'ymiş. Süper. Ve diyor ki A köşesi 0 noktasında. Tam da buranın üzerindeymiş arkadaşlar. Diyor ki ok yönünde dönüyormuş. Yani tam da şu A noktası şuranın üstüne gelecek şekilde döndürülüyor. Diyor bir daha A noktası hangi sayının arasına düşer? Gençler A'nın bir daha A'ya gelmesi için tam bir tur atması lazım. Tam turumuz altıgen olduğu için 6 kök 2'dir. 6'yı içeri alın 36 yani kök 72'dir. Kök 72 kök 64 8'dir. Kök 72 kök 81 de 9'dur. O zaman kusura bakmayın kök 72 8'den 9'un arasına düşer. O zaman 8 ile 9'un arasına düşerse cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Müthiş bir soru. Müthiş bir soru. Şimdi aşağıdaki şekilde oklar birbirine bağlanmış olan sayı kümeleri yukarıdan aşağıya doğru diyor ki kapsamaktadır. Bak buraya dikkat edin. Alt kümesi demiyor. Kapsar diyor. O zaman kapsayacaksa en üstteki en geniş küme. Çünkü A C'yi kapsıyor, C D'yi kapsıyor, D de E'yi kapsıyor. E bu kümelerin içerisinde en küçük olandır. <clears throat> Tamam. Diyor ki A, B, C, D, E kümeleri tam sayılar, doğal sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel. Bir defa bunun irrasyonel olduğunu biliyorum. İrrasyonel. Çünkü irrasyonel tamamen diğer sayılardan farklı bir şeydir. Yani köklü sayılara biz irrasyonel sayılar diyoruz. Kök 2, kök 3, tamam. Kökün dışına çıkmayan, virgülden sonrası belli olmayan sayılara biz irrasyonel sayılar diyoruz. O bir defa tek başına yazılır. Onu bir defa bir kenara yazdım. En üst reel sayı zaten. Tamam, diğerlerini de yerleştirelim. Şimdi en alta kimi yerleştireceğim? En alta sayma sayılar. Sayma sayılar birden başlar. Tamam. Yani 1, 2, 3, 4. Onun bir üstü doğal sayılar. Var mı doğal sayılarımız? Evet varmış. Doğal sayılara bir tek sıfırı ekliyoruz. Tamam. Onun bir üstü tam sayılar. Var mı tam sayılar? Var hocam.
Tam sayılarda eksiden başlar artıya kadar kesirsiz. Yani bölüsü olmayacak. Yani tamam 5'in altında bölü 1 var ama 1'in dışında bölüsü olmayan sayılara biz tam sayılar diyoruz. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar gider. Gençler bir tek rasyonel sayılar mı kaldı? Demek ki A'da rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar tam sayıları kapsar, tam sayılar doğal sayıları kapsar, doğal sayılar da sayma sayıları kapsar. Hangisi yanlıştır diyor. D ile B'nin kesişimi, D ile B'nin kesişimi ortak elemanları yok ki. <laughs> Boş kümedir. Doğru tabii ki. Eksi 3 D'nin elemanıdır. D doğal sayılardır. Doğal sayıların nasıl eksi 3 elemanı oluyor? Yanlış. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Hocam Ceyhan'a da bakalım. 0 C'nin elemanıymış. Tam da tam sayılarda 0 yok mu? Doğru. Kök 5 B'nin elemanıdır. Doğru. 11 N'nin elemanıdır. Sayma sayılar içerisinde 11 var. Doğru. Yanlış olan B'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Aşağıdaki şekilde farklı maddelerden yapılmış A, B, B, C. Arkadaşlar görüyorsunuz mavi ip ve kırmızı ip. Diyor ki A, B, B, C uzunlukları 60 kök 2'ymiş. 60 kök 2. Şunun da uzunluğu 60 kök 2. A noktasına yakılan ip saniyede kök 8 santim, yani kök 8 demek arkadaşlar 2 kök 2 yanmakta. <clears throat> O zaman bunun süresi ne olur? 2 kök 2'ye böldüğünüz zaman 30 saniyede. <clears throat> Saniye iki çizgiyle gösterilir. İnşallah trigonometride göreceksiniz. Tamam, saniye yani. <laughs> Diğeri de C'den yanmaya başlayan kırmızı ip de kök 18, yani 3 kök 2. Sürede yanmakta. Saniyede kök 18 santim yanmakta. Yani 3 kök 2 santim yanıyormuş. O zaman kaç saniye sürer bu arkadaşlar? Bunu 3 kök 2'ye bölünce kök 2 kök 2 götürdü. 3'e böldüm. Bu da 20 saniye. Süper. Şimdi. Kaç saniye sonra ipin tamamı yanar diyor. Şimdi bu 20 saniyede yanıyorsa buraya kadar geldi. Bu da 20 saniyede buraya kadar geldi. Tamam. İkisi birlikte 20 saniyede birisi kırmızının tamamını bitirdi. Şöyle diyelim arkadaşlar. Kırmızının şunun tamamı bitti, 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 bitti. Kaç saniyede? 20 saniyede. Bu 20 saniyede bitti, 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 bitti. A buraya geldi. Tamam. Bir defa 20 saniyemiz var. 20 saniye artı. <clears throat> Şimdi bunun tamamı <clears throat> Normalde 30 saniyede yanıyordu. Geriye kaldı 10 saniyemiz. Tamam da bir taraftan yanarsa 10 saniye. Diğer taraftan da yanmaya kırmızıdan devam edeceğiz ya. O zaman hız yani süre yarıya düşer. 5 saniye. Oldu sana 25 saniye. Var mı şu kadar 25 saniye? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın şu 60 kök 2'yi 3 kök 2'ye böldüm 20 saniye. 60 kök 2'yi 2 kök 2'ye böldüm 30 saniye. Bu 20 saniye daha düşük olduğu için 20 saniyede bunun hepsini bitirdik. Kırmızının hepsi bitti. Bu da 20 saniyede biter ama bir 10 saniyelik yerim kalır. Tamam da kırmızı bittikten sonra o ucu yandığı için devam edecek. Tamam da ikisi tek bir tanesi tek başına 10 saniyede yakan bir ipi bir sağlı sollu yanmaya başlarlarsa hocam yarıya düşer süre. <laughs> Evet, yarıya düşer. Yani 5 saniyede yanar. O zaman toplam 25 saniye sürdü, soru bitmiştir. Şimdi bunları biraz düzenleyelim. Kök 12 demek 2 kök 3. Kök 27 demek 3 kök 3. Kök 75 demek 5 kök 3. Tamam. Diyor ki hangileri hangilerine konarsa terazi dengede kalır diyor. A'ya neyi koymuşuz? Daire kilo. Daire kilo 5 kök 3. Evet bu arkadaşlar 5 kök 3. Küpün kendisi de 5 kök 3. Aa, bakın dengede kaldı. Bu doğru. 3 tane kilomuz yani 9 kök 3. Şu 2 tane daire, bir tane küp, 2 tane dairemiz 4 kök 3. Bir tane küpümüz 5 kök 3 olur sana 9 kök 3. 9 kök 3. 9 kök 3. Aa, eşit çıktı. Vallahi eşit çıktı. Bu da doğru. Ve son 2 tane daire, bir tane kilo. 2 tane daire 4 kök 3. Bir tane kilo olur sana 7 kök 3. Bir tane küpümüz 5 kök 3. Allah aşkına 7 kök 3 5 kök 3'e eşit mi? Eşit değil tabii ki. Terazi dengede kalmaz. Cevap 1 2. Denizli doğru cevaptır. Soru bitmiştir. Tamam.